Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nuriye'nin Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Bugün misafirlerim var. Misafirlerim de hoş gelmiş.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldin Fadime. Hoş geldin Hatice.
<laughs> Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş bulduk canım.
Bugün de Hatice'nin köy yaşantısı geldi.
Köy yaşantısı.
Hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Hoş bulduk.
Şöyle laflanıyor.
<laughs> Çay içiyor.
İşte çay içiyor.
Sohbet ediyor.
Buyurun gelin yiyelim, içelim arkadaşlarım. Hoş geldiniz evime, hoş geldiniz odama.
Kızım saçımı bırak ya.
Hoş geldiniz kanalıma, can dostlarım benim.
Dur kapının altına düşeceğim.
Birçok şeyler hazırlamış Nuriye. Etli pilav pişirmiş.
Vallahi afiyet olsun.
Salata etmiş. Hangini yiyeceğimi şaşırdım.
Vallahi yiyin afiyet olsun. Vallahi yiyin kız.
Vallahi hangini yiyeceğim şaşırdım.
Sırayla.
Pilav da çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Esra da iyi pişirmiş
Evet
Abla şunu tut
he.
güzel olmuş pilav.
kız.
Ben kavurdum kız.
Eline sağlık. Güzel olmuş.
Düşeceğim şunu.
<laughs> Gıcık suyuna etinden vardı Fadime, şey ettiydim.
Sen sen gözükme.
Düdüklüye koyduydum.
He.
Onda dur dedim, bir de tavuklu pilav yapıvereyim dedim.
Burada. Yarın dedim kız kalmış.
Gel gel anneye eziyet ediyorsun.
Anam Ayşe'ye bak hele.
Gel buraya.
Kız bunun çocuklar niye böyle Fadime kız?
Bayılacağım. Ya sen de bana yapışıyorsun. Düşüyorsun yemeklerini.
Otur şu yanında.
Kocaman kız o da.
Buradan hepinize selamlar ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Teyze bir dur saçımı bağlayacağım bir dur.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Can kardeşlerim, can bacılarım benim.
Aç ağzını bak.
Nezihe olsa da bir daha kucağında yoruk yoruk yorsan.
İyi Nezihe bir yorduydu.
Nezihe bir gün bana gelmiş. Mutfakta şey hazırlıyorum. Murat'a bir dedim gel dedim kanepeye bayılmış. Ben öldüm gitti. Ben böyle çocuk görmedim diyor.
Vallahi bura gittiydik.
Ya bunun çocuklar çok arsız ya Fadime.
Şey okuttular Ayşe, Mevlüt okuttular Nezihe.
Gezdireyim bari.
Muhammed şey gitti ya Mehmet Efe.
Nereye gitti?
İki yaşına girdi ya, Mevlüt okutmuşlar.
Ha.
İki milyar para toplamış, üstünü de yitirmiş kaynatası, kupe değişmiş Nezihe'ye.
İyi.
Hoşlandığı bu kupe varmış, ondan değişmiş.
Biz de okutturduk şuna cami hocalarının neyim şey ettik.
Ee.
Kaynanam yemek pişirdi.
Murat. Murat.
Nereye sünnet olduydu.
İyi ne ordunuz Hatice?
Oldu mu sünnet?
Nasıl geçiyor hayat, günler?
Bayağı kaç ay oldu? Üç dört ay.
Vallahi aynı değişen bir şey yok. Her gün iş Nuri. Sabah kalkıyorum akşama kadar.
İyi. Senin ağır var, işin bitmez bacım, işin bitmez.
Hayvanlarla uğraşıyorum valla Nuri.
Hatice antrenman gibi sabahına kalkıyor anasını satayım.
<laughs> Antrenman gibi.
Otur teyze. Güneş Lan şişme
Görüyorum ben valla.
Çıkıyorlar bu.
çıkmasın.
Şeyi de götürseydi iyi.
Nuri'yim kız. Mecbur. Yapacak bir şey yok.
Senin elin de bol, kalbin de bol.
Hey vallahi. Öyle öyle vallahi Hatice'den
Valla.
Teşekkür,
Gel
hoşlanırım ben
teşekkür
bakayım.
vallahi.
ederim.
Vallahi kalbin de bol, elin de bol.
Hatice'nin içinde fesatlık yok benim gibi.
Yok yok yok.
Yok vallahi benim gibi yok.
Ben kimseye karşı ne kötülük düşünürüm ne bir fesatlık düşünürüm vallahi gerçekten ben neysem oyum ben.
Ha, ben de kız. Vallahi benim içim neyse Hatice dışımda o.
Ben de öyleyim yani.
Vallahi bak.
İnsan zaten insanı tanır.
Fadime bilir beni, şura geleli yirmi altı sene oldu Fadime. En yakın Fadime bize mesela.
Ee.
Eşimin amcasının kızı mesela desin yani.
Ama nasıl içeceğim ben böyle?
Aşağıya iyice inmiyor.
Ben böyle içemem ki.
Al Bahar.
Dur teyze.
Bahar, Hatice yengene dök.
Öyle yapalım. Olsun olsun canım.
Çiğ, çocuğu oturttur oraya. Abo,
Bana böyle
Zaten Nuriye
iyi.
ağlarsa ben ağzımı
Allah Cenab-ı Allah kimin ne olduğunu
Ses çıkıyor kız, ses çıkıyor.
Böyle de yirmi dört saat böyle.
biliyor.
Aynen öyle.
Adam güler yüzünden yine biliyor.
Ses kız ses.
Sesi çıkıyor orada.
Hatice bak ne diyor Fadime. Adam güler yüzünden yine bilir diyor adamın
Çocuklara uyku yapıyor.
He ya.
nasıl olduğunu.
Uyku hapı da yapar.
Vallahi ne olacak?
Herkes tanır.
Valla doktor müşürük teyze uyku yapar diye şöyle.
Ama.
Ne bileyim ben vallahi
Allah.
Vallahi akşam içi.
bak daha biz Nuriye ile
Alakası yok.
Bir gün boyunca yatıyorlar hiç kalkmıyor.
buraya geleli en ufak tartışmamız daha olmadı.
Hiç bilmiyorlar. Vallahi mesela özele götürdüm. Bu da öyle mi?
Bak yirmi altı sene bitecek bana
Bu aynı.
Vallahi hiç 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 hiç.
Hatice.
Bu ondan da kötü.
Doğuşunca ne olacak? Elimize ne geçecek de? Bir şey yok.
Hiç sevmem.
Merhaba arkadaşlar.
Ama istemem. <laughs>
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ne mesela? Ayşe de nasıl
Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Destekleriniz için sağ olun. Annemin kanalında kalın arkadaşlar, canlarım.
Ya ben de şurada çiğdem. Adını çiğdem.
Ne?
Ne çiğdem
Gülendi baba ne diyor?
Bülent'ten mi?
Hı hı.
şurada.
Hadi de sen de arkadaşlarıma de.
Ne kadar hazır ötebere.
Arkadaşlarım değil mi kızım?
Ya ben de şurada getirdim ettirimi.
Hı?
Ne getirelim?
Ne Fadime?
Ne kadar öteberi hazırlamışsınız anam böyle.
Yiyelim anam vallahi ne var?
Abo.
Ee, yok.
Dur sen teyzem gel ben getireyim gel.
Olsun. Vallahi Ayşe evvel gün geldi.
Yok zaten.
Akşamdan deseler de sabah anca şey
Olsun.
Ne kız?
On biri niye Hatice'nin telefon açtı?
Yo yo.
On on biri de.
Ben şimdi pilav mı yiyeyim, patates salatası mı yiyeyim diye
Ben de.
Kahvaltı yapıyorum.
düşünüyorum. Ben bir yere giderler diye aradım.
Anneme çocuğu verdim, sen çocuğu getir.
Aslında gidecektik de gitmedik.
Aslında Hatice bunlar dedi ki, anne şeye gidelim dedi. Ne Nigar'ın oraya dedi. Bizim Yusuf kaynım.
Ha geçenki he.
Ha.
O niye girmiyor, o da girmiyor.
Ben gitmedim. Demek ki sizin geleceğiniz şey gitmiş bana. Ben dedim ki aman bir ara gidelim çocukların hastalar
Aman çoluk çocuk hastalar dedi.
Hava güzel
dedim.
O da çıkmaz gidiyor ya.
güneşli ama acı iyileşiyor.
He he çocuklar hastalar kızım dedim.
Esiyor esiyor.
Bu yıl var ya adam çok hastaydı. Bu adama vuruyor.
Yukarıya sabundan iyi Fadime.
Serin olur. Kar yağsa bir kaysak.
Hayır, ne yapıyorsun?
<laughs> Kız bizim şuradan çocuklar bir kayardı şey Hatice.
Uyanmıyor.
Ben de nasıl severim kaymayı.
Ta belediyenin altına inerlerdi.
He, tepsiyle kayardı.
Şurada bindiler mi?
Nasıl iyiydi bu?
Altına kuple laylon alacak. Oturacaksın. Haydi kumluk.
Vallahi uçacağım.
Bu sene bunun aklı yer, şununla bir kayayım ki <laughs> hayatta.
Abot geçen ıcıcık kar serpiştirdiydi ya, babasını dışarı çıkarmış o
Hani kar yok ki?
Vardı.
Gülendem.
Tıkamadık eve.
O hemen kalktı o kar.
Altı yedi tane kardan adam yaptırmış ille baba kardan adam.
Eve tıkamadık bunu.
Kalkmadı o kar hemen kalktı.
Kalktı sabahın soğuğu da erimedi.
Babam karadan, babamın karadamı.
Kurbanım.
Köprüsü babamın
Hasan da yaptı.
Ceylanım sana geldi arkadaşlarımıza bir selam ver ama.
karadamı.
Nasıl anla diyor bak hele nasıl anla diyor.
Ama ne diyorlar Gülendem selam vermiyor diyorlar. Abu gel kızım gel Ceylanım.
Selamünaleyküm.
Şura gel dedi, görünmüyor ki oradan. Selamun aleyküm diyor Hatice bak. Pek tatlı kız.
O da alışmış.
Pek tatlıyım gel.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlarım de. <laughs> Selamun aleyküm diyor bak hele.
Görünmedin ama.
Selamünaleyküm.
Ayşe şunu buradan alın kızım.
Niye?
Ben yemiyorum.
Niye yemiyorsun? Benim kalk kızım.
Vallahi doydum. <laughs> Ha tamam.
Kahvaltı kahvaltı kişi yaptıysan ondandır.
<laughs>
Video çıkıyor ya, videodan
Vallahi on muydu on bir miydi?
Bizim ara benim aradığımda cıvı cıvı ses geliyordu.
O zaman kahvaltı yapıyorduk.
O zaman kahvaltı yapıyorduk Hatice.
Nasıl ses geliyordu?
He, bunlar duruyor mu yavrum?
Bunlar makine, köy makineli tüfek.
Vallahi biz de bu babama dedim ki sürme koyunları dedim. Hava soğuk dedim.
Hı.
Bir pakla tevani yesinler önünde
Teyze otursana.
Kaç koyun var da?
ellerinden. on üç.
Ben de bizim tohumlara da ben pakla teveya döktüm önüne indi dedim
He.
Ayşe, şuraya geçeyim mi?
yarına da dedim. Murat hasta ya.
Sen otur şuraya.
He.
Yok yok.
Ben şu tarafa geçeyim.
Bu durmaz ondan kalkıyorum. Otur otur sen.
Tokları sürmüyor musun?
Vallahi otur.
Otur Melisa, o durmaz
Beni
Tohumları hiç, hiç
kızım, o
oturtturmaz
sürmedik
kucakta durur.
Melisa.
biz.
Ben akşama da böyle olmam vallahi.
Hı.
Senin peşinden koşacağız değil mi?
Hiç sürmedik tohumları.
Hatice hele ki hayatını büyüt biliyor musun bacım?
Niye?
He büyük.
Vallahi hele ki hayatını büyüt.
Büyük de kız işçikler batıyor, merdivenler batıyor Nuriye
Seni bir gün götüreyim, bir gün de adam yapar.
Batar tavuk, cücük.
kız. Vallahi sevmiyorum da yapacak bir şey yok.
Burada var ya seni yıkar. Aman diyeyim
Bizim hayat pek
Bizimki de batıyor.
Hasan ne gireyim.
Neyi? Hasan bizim ömrümüzü çürüttü.
küçük ya.
Nuriye sen söyle de bizim hayatı sen.
He.
Bizim hayatta batıyor. Kaz, ördek.
Hatice, benim hayatımda büyüdü de işte şu mutfağına girdiğim mutfağına o banyoyu yaptırdık da
Heh.
Oturma.
ondan o kadar kaldı.
Ama olsun ya aman.
Nuri mutfak yoktu, banyo yoktu
Oturmaz bak hele şunu bak.
Hayat büyük olunca ne olacak?
yavrum, burayı yaptırdık.
Zaten önde ev var yani şey yapıyor.
Oturmaz. Bak bak görüyor musun bir de şey.
Onlar
Bizim buranın iş manzarası yok.
He yok yani.
Ispanaklı mı Nuriye bu?
Bir şu Fadime'nin şeyi görünüyor bak hele tamam.
He.
<laughs> Kimi yer görünmez. Ne Fadime?
Dışa çıktı mı senin ipi çekiyor.
Ulan pilav
<laughs>
Buna bağlanıyorum bazı bu taraftan geçerken.
Hep dokuz hep
Ispanaklı mı bu?
Hı?
dokuz kız.
Ispanaklı.
Güzelmiş.
Güzel.
Şuraya otur o zaman.
Güzel. <laughs> Yiyin vallahi.
Tüh. Tüh.
Afiyet olsun. Bal şeker olsun.
Gidip pilavını güzel olmuş.
Löp löbet olsun.
Hatice bitir pilavını.
Löp löbet
Bitireceğim çünkü acırım
Vallahi bitir.
olsun diyor.
yani kalı tabanında.
He, bitir bitir
Ama bana olmaz.
Teyzem öyle diyor pişirirken löp ne diyor teyze aman duramadım.
vallahi.
Löp löbet olsun diyor bir şey yerken.
He, he.
Aman diyorum ne olacak?
Leblebet olsun diyorlar ben de duyduydum.
Ha, nereye olacak?
Teyze löp löbet olsun.
<laughs> Bizim bacının kanalda olmadı baksana.
Aman olmasın biz istemiyoruz.
Niye Nuriye?
Elimden gelse beş on kilo vereceğim.
Ba bahara olsun.
Olmadı Fadime.
Ne olsun? Ama var ya ağzım dediğim
Arıza.
Leblu ama leblu
dedim mi?
Ha.
<laughs> diyemedim de var.
Bak ben
İnşallah bana da olur.
Aslında sen yani bunlara rağmen
evlendiğimde
Ya ne yapıyor?
kilo vermen gerekiyor.
Hı?
Bir arızalandıydı
Kilo bekle.
He he olmadı işte,
iyi, ondan mı oldu?
iştahım var yiyor.
olmuyor kanala.
Suyu ne yaptın?
Yazık evime katkı yapayım diye açtıydı kız.
Mesela gece benim bir şeymiş görsem gözümün önü kararıyor.
Ev yaptırdı. Daha her şeyi bir yerde.
Bizim Hasan gece bir de bana patates kızarttırıyor.
Olmadı olmadı
Nasıl yiyecek
Ha,
olmuyor işte nasıl?
işte?
E yaptıysa gelecek miydi koya?
ben de öyle diyorum. Bir de Ramazan abur cuburu çok alıyor.
Yo yo gelmeyecek.
Ya.
Hani yazın Hatice
Diyor aman diyor. Abur cubur alınca yemeden
Ha gelince.
kimseye ud olmayayım gibisinden
olmuyor.
Ama öyle öyle bir
geldikçe evimde yatayım, evimde kalkayım, yiyeyim içeyim dedi.
O da haklı,
abartılı bütçeler yok.
Hayır yapma öyle.
doğru söylüyor.
He.
Hiç göze batmıyor yani.
Minnetsizce gelir yatar.
İki çocuk bir de geldi mesela evine gelir, minnetsiz de yer, oturur,
He.
Şunu da aldım ben. Hep
yer, içer, yatar.
Orada kirada oturuyor iyi.
şu aldım ben. Hep.
He.
Hep bu aldım.
Kira.
Yine yani
Kiralar da çok.
İyi olmuş mu Fadime kekimiz?
iki çocuğa rağmen iyi yani.
Ay ne güzel olmuş hem de.
<laughs> Vallahi.
Bir bakayım. Çok da ama çok bak kendine nasıl var.
Kız Ayşem yaptı, ablası onu Maralım yaptı kız.
Neyi?
Bir tadına bir bakayım.
Keki.
Çok tatlı yemeye başladı.
Bak kız vallahi çok güzel olmuş Hatice.
Her şey bana ait. Bir pilav hariç.
Her şeysi Ayşe'ye ait kekin.
Pilav. Her şey bana.
Pilav da güzel olmuş. Anne yapmış güzel olmuş.
Annem iyi yapar. Dün sütlü çorba
Ben de iyi yaparım.
Tavuklu pilavı benim komşular da sever.
yaptırdıydım.
Hele yeter nasıl.
Anneme sütlü çorba yap anne sen yaptığın ayrı oluyor dedim.
He.
Kızım da sana mı hiç buyuruyor dedi.
He kız, birisi yorum yapmış da kızın da sana mı
Yok.
Ben annem elinden
iş buyuruyor diye.
Hayır.
Keşke tek istesin benim yavrularım, ben yaparım.
başka oluyor ondan dedim.
Abi ne var sanki?
Ben onun elin, onun sütlü çorbası bir ayrı oluyor.
Açık yok kızım, neydi adı?
Annelerin yaptığı her yemek tatlı olur,
Melisa çok açık dökeceğim kızım.
He ya.
Nuriye.
lezzetli olur.
Melisa.
Torun, torunun adı neydi?
Gülendem.
Gülenden. Mehmet Efe de yok kızım. Fadime gelmiş ama Fadime yine Fadime.
Mehmet eve gelmemiş. Mehmet Efe yok.
Mehmet Efe gelmemiş kızım. Ya.
Abu.
Nerede de?
Mehmet Efe'yi ben bilene göremiyorum Trabzon.
Gelmemiş. Niye gelmemiş diye bak hele, niye gelmemiş.
Melisa bana dedi ki anne pilavı sen pişirdin pirinç pilavını. Ben bir yapamıyorum
Ben
Değil mi?
der.
Annemin çorbası bir ayrı geliyor bana.
yapamıyorum, yalan söylemiyorum.
Trabzon'a gitti.
Ayşe, Hatice, Ayşe benim sütlü çorbama aşırı bir şey düşkün.
He.
Ben de güzel
Aşırı
Vallahi
pişiririm sütlü çorbayı.
severim.
her gelmez annedir süt var mı diye bir
Bak ben kendim de
Annenin
sütlü çorba yap
yaparım
yemeği daha başka
der.
ama o lezzeti bulamam.
olur.
He.
Çok seviyor beni.
Yani annelerin yaptığı her şey öyle güzeldir.
He.
Vallahi Ayşe sana iş mi buyuruyor ya?
İş teyzem.
He iş buyuruyor.
Yok canım Ayşem niye iş buyursun? Vallahi benim
Yok.
Elimizi tutuyor, ayağımızı tutuyor.
kuzularım tek istesin arkadaşlar.
He.
Sizlerin de var evlatları, çocuklarınız istese siz yapmayacaksınız mı? Hemen yaparım vallahi. Tek istesinler, canları istesin.
Bir şey demişler.
Ben de var çok anne istese hemen yaparım.
Bunun yüzüne Ayşe geldi Melisa'ya yapmış. Ben ondan kaçtım.
Vallahi ben de hiç dayanamam Hatice kız.
Ben de.
Senin ak kızın kızı geldi yapıyor senin yemeği
Esma da öyle bu da.
Yapsın o.
Vallahi.
Hatice senin oğlan nerede okuyor?
Biz beceriksizlik.
Kazım Sinop'ta.
<laughs> Vallahi niye beceriksizmişsiniz tabağına tertemiz
Ta Sinop'a mı gitti?
Ee,
görüyorum ha.
on yedi yaşında evlendi.
Orayı mı kazandı?
Melisam seni de izliyorum vallahi, tertemizsin, siliyorsun,
orayı kazandı.
Ya annem de bana öyle diyor.
süpürüyorsun her işini.
Bak Melisa orada kıpır kıpır diyor.
Çocuklarımız her işini beceriyor canım. Çocuklarımız da bizim.
Yok Melisam vallahi nasıl iş görür.
Şunu ben var kaç yaşında gelin gittim?
on yedi yaşındayım.
on yedi mi? Her işini becerir Hatice bak, her işini vallahi.
Melisam da becer.
Ekmeğini de eder, böreğini, çöreğini de eder, evini de belki de.
Melisam bazlama etmeyi bir pek bilmez ama yalan söyleme Selda'm bilir ama.
Ayşe bazlama etmeyi biliyor musun?
Ben giderim.
Ekmeğe gider ama.
Gidiyor mu?
Kaynanamın kolu kırıktı da mesela benimkini o pişirdi.
Ha ya.
Selda'm gider
Çevirirdi.
Gördün mü bak.
bazlamayı, gider, yoğurur bir şey der. Çünkü Melisa'yı hiç sokmadım ama Selda'm yaptı.
Ama ben bak biz on yaşındayken belli ederim ben.
Bazlamayı ben...
Ekmeği bazlamayı da.
Ama her türlü yemeği pişirir. Her türlü böreği, çöreği, pastası,
He.
Kız Hatice on
tatlısını yapar.
Babam çoban, çobancılığıydı.
yaşındayken çiğittik kız bunları kız vallahi.
Nereye gidiyor? Hele ben.
Oturttuk ittirdik.
Abi yavaş yavaş.
Adam bulmazdım Hatice, adam bulmazdım.
Bana alışırsan itiraz et.
Olur.
Çocuklarımla ben iderdim, anam pişirirdi benim ekmeğimi.
Sen de konuşsana.
Ekmeğe neyim açarlar canım da.
Öyle giderdi kız Nuriye.
He, ını Fadime bilir.
Vallahi bunlar giderdi ikisi.
Çöreği möreğe çekerdim Melisa bazlamayı pek ittirmedim, yalan söylemedim.
Bunlar ikisi gider.
He, anam da pişirirdi.
Annesi de pişirirdi.
Yine uğraşacağız canım.
Baharda çevirirdi.
He.
Ben de öyle dedim çocuklara.
Ben hep çeviriciyim var ya.
Bu çeviricimiz.
Bana hiç gittirmediler.
Ayşe'yle ben idici, annem pişiriciydi.
Hep çevirici oldum. En zor iş bana düştü.
Hmm.
Ben açarım onları atarım onlar
Çocuklar büyüsün.
Ama ne ya şu altı tahtaya mesela çocuk çevirirdi.
yapardı.
Ben de derdim bir çocuklar büyüse de kızlar üçümüz giderik. Ben de bir şimdi kızları bulamam ki evde nasıl ekmek gideyim.
Yok ki okuyorlar her biri bir yerde.
Kimse gelmiyor, okuyor her biri bir yerde.
Ama keşke okusunlar da.
Eyvallah kendilerini kurtarsın çocuklar.
Kendilerini okusun.
Ben bazlamamı gider yerim, çöreğimi çeker yerim.
Olmaz mı?
Aynen öyle.
Üşüdün mü girer?
Geçen sene sınava
Yo
Sırtımı
girdim.
yo sırtını
Yine
belliydi, geri üşüdüm.
Giy giy, ne çıkarır?
yerleşemedim, açıkta kaldım. Bu sene yine
nasıl bilin
Kız ben
gireceğim.
şimdi.
ceketimi vallahi evimde de çıkarmam.
Abim yerleşti, ben yerleşemedim.
Evimde ceketsiz yileksiz hiç gezmem ben.
Evlilik düşünmeli ama.
Neyi?
Evlilik.
Hiç çıkarmam bak vallahi.
Ha?
Telleyon da geride üşüyüveriyor.
Yok ki kimde?
Ondan değil işte.
Mutfak nem soğuk oluyor.
Selda?
Biz de öyle yaparız.
E, kaynatama yemek götürüyorum,
Selda yok. O asla evlilik
Bizim
dolmasını
düşünen biri değil.
mutfak buz gibi oluyor
yapıyorum.
Aynı ablam
ya.
Çalışıyor.
gibi.
Evet,
Çalışıp
Ablam da
üşüyorum ben.
parasını yiyor yani.
kesinlikle evlenmem diyor.
İnan gelmeyeceğim de vallahi Nuriye'nin aklına ince
Ben şu an düşüncem yok öyle ama ilerisi
Ya ben de şey kavan
şey
evlenince artık başlayacağım
neydi olsun diye vallahi.
hastayım diye hiç kavam
Ondan
Kavan neydi olsun
kalkmıyor.
şurada bir adım bir
diye.
Doğru öyle.
gelivirdin.
Gerekeni bulacak.
Vallahi hiç kavam kalkmıyor.
Havan da alır.
Uzakta değil ki.
Havan da alır ya.
Üç adım öte.
Ee.
Kekini yedim Ayşe, ellerin dert görmesin kızım.
Afiyet olsun.
Yersen getirsin.
Yo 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 yemem gayrı yemem.
Vallahi.
Allah yavrularına kurban olduğum Allah şey versin, can sağlığı versin.
Amin.
İyi kek yapmışsın. Ellerine sağlık.
Amin inşallah cümlemizin evlatlarını korusun Rabbim. Hastalarımıza şifa versin, dertlilerimize deva versin, kurban olduğum Allah'ım. Zor, hastalık da zor.
İyi ya tabii zor.
Kolay ne vardı?
Murat, Murat. Annem benim.
Ne örüyorsun tatlılara?
Bu çocuk ne olsa büyütemem be.
<laughs> Gayrı bizden geçti. Büyütemez gayrı zorumuza gider.
Sen kaç ayda yüz yaşında mı yok?
Hatice yüz yaşında değil işte. Şimdi senin Abülfece zaten yoruluyor.
Ne var Hatice?
Yok ben zaten kafam
Ben isterim şahsen.
Melisa da zaten bakar mı?
götürmez ki.
Ben bakarım ama ben çocuğu çok severim.
Aman bakarım diyor o zaman.
Anam bunlar geçen sene bir çocuğa taktılar.
Ben hala isterim yani bir kardeşim daha olsun.
Aman.
Hepsi
Hasan'ın yanında
<laughs>
istiyorlar.
büyüsün.
Ayşe siz ister misiniz bir kardeşiniz daha olsa?
Vallahi anne bakacağız.
Hasan, Esra nasıl?
A bak Ayşe zaten bıktı çocuktan.
Anne ille çocuk istiyorum,
Yapma yapma.
Ben
Bir şey
ben kardeş istiyorum.
isterim
yok, bir şey yok.
Ben ona küçük küçük aydon alacağım, küçük küçük kazak alacağım.
vallahi. Hasan'ı sanki annemi büyüttü, Hasan'ı biz büyüttük.
Ablam bakmaz. Bu bakmaz.
Ben çocuğa çorap alacağım. Ben de diyorum ki Selda diyorum evlensin diyorum, doğursun diyorum, o
Vallahi bakmaz ablam.
He bize öyle diyor.
çocuklarını sevin diyorum.
<laughs> Hatice kız küçük esbapta sermesi adamın esası.
Selda evlerinde.
Geçen benim de şöyle hoşuma gitti.
Ama Nuriye beş tane çocuk doğurdu.
Bunların çamaşırlarını attıydım makineye şöyle
Benim şeyimi
He olsa nasıl iyi
seyrederken hoşuma gitti.
görsen benim de iki esnafım var, iki de çocuk
olur?
Ne var bir daha doğru arkadaşımdan, okul
esnafım.
Dur kız dur
arkadaşımdan.
Bu nedir kız?
kız. Video çekiyor. <laughs>
<laughs> Ay, kırk beş yaşında sen bir de çocuk mu doğuruyor?
Murat'ın aynı mı okudun Fadime?
Ee, ikimiz aynı okuduk.
İkisi aynı yaşıtlar.
Okul arkadaşından değil mi?
Ver bunu boş ver.
Ayşenur.
Bakma onunla uğraştığımıza uğradılar.
Aman Allah olmayanlara bilsin, ne yapacağım? Beş tane çocuğum var.
Amin inşallah. Rabbim olmayanlara versin.
Allah öyle kararlamış. Beş tane olacak, beş tane olmuş.
Öyle öyle.
Uzun.
Üç de benim oldu.
Uzun.
Hasan büyüdü artık ya.
Çocuklarımdan memnun, sağ olsunlar.
Uzun.
Allah razı olsun.
Benim şey var ya Ayşe oğlan olsaydı ben ikide kalacaktım da Ayşe oğlan olmayınca dedim bir tane diye.
Ayşenur. Ayşenur. Ne dedi bu? Bir şey demedi, sus. Bir şey olmaz.
Bahar bana bir çay döksene kızım.
Doğru. Doğru. Okay.
Ne?
Okay.
Okey değil bu da.
Okey mi? Okey mi?
Okeydir bak hadi.
Akşam sana döndü.
Bir çocuk nasıl akıllı iyi.
Yabancı bir seyirci geldi. Hello ne ya şey.
Kız akşam ben canlı yayın açtıydım.
Ya hani?
Hello yazmış, yabancıymış yazık.
Hello merhaba dedim.
Merhaba.
Bayan. He ben
Hello ne Ayşe?
Merhaba.
bilmiyorum ya. Ben bilmiyorum anlamını.
Okay. Okay.
Ayşe'ye dedim hello'nun anlamı neydi demişsin.
Merhaba.
Anne merhaba diyor <laughs> diyor gayrı.
Ee,
Gayrı merhaba dedim ne
İki
küçük o kadar da
oluyor?
üç kere yabancı geldi.
var.
He üç dört tane yabancı gelmiş bana akşam tamam.
Akşam ben de girdim kaç kere.
Canlı yayına. Niye yazmadın ya?
Ee, kız yazdım da bakmadın.
Abu kız yazmadı ya Ayşe.
Bak vallahi vallahi şöyle kaç.
Gelmedi. Sen
Görmedi mi ki?
O, o.
canlı yayına yazdın.
He.
Şeye katılmadın.
Canlı yayını diyor.
Şey yoruma yazmış bu yoruma.
He yoruma yazdım.
He ama canlı yayında yazmadın ki.
Video
Katılamam ki bilemem ki onu.
Ama <laughs> bilemem.
bittikten sonra mı?
Canlı yayına bastığını kendisi bilir.
He canlı yayına gelin.
Anam giriyorum yazdığım çıkmıyor mu oraya okumuyor.
Allah Allah.
Demek ki gelmiyor bana bunun yazdığı.
Yo yo o canlı sohbete gelip yorum yapmadı da.
Bazılarına düşmüyor YouTube şeyleri.
Ah.
Kanala girince görür ki.
Gülendem şuradan taplamı getir bakayım, benim elimden aldın gittin kızım taplamı benim.
Ah, o şebeği götür.
Getir bakayım, getir getir annem getir.
Hadi anneanneye götür.
Ben hiç tapla kullanmam. Evde de öyle.
Kız elim yandı Hatice vallahi. Bir kızım bir.
Sıcak sıcak. Şey koyuyoruz da ondan.
He.
Şuraya.
Teyze.
Aldın gittin benim taplamı.
Teyze.
Neyse kaç dakika olmuş?
Kaza da iyi yakışmış.
Kaç dakika olmuş?
on beş.
Ayşe tam olmuş ya.
He. yirmi olsun tamam.
Ne kadar?
Çöktü biraz.
Çekti. Makine, makinede mi çekti?
Ne yaşı?
Atlamadı ya.
Ha.
Uzun
Rengi,
He.
geliyordu. Şimdi oluyor diyorum.
rengi yeşil.
Bahar şeyi çalıştığı sıra aldıydı kız, almışmış.
Bazen çalışmadı gibi. Bir ara gördüydüm.
Yok kız.
Bir ay, bir ay çalıştım.
Niye çıktın hoşlanmadın mı?
Yok hoşlanma değil Hatice. Adamın torunu varmış. Torununu dıktı. Torununu dıkınca da buna.
Hani şeye döndü böyle sen Aksaray'a gitti de Kazım'ı Kazım'ı çıkarttılar da şeysini tıktılar diye ona döndü.
Ha. He he aynı öyle, aynı öyle işte.
Öyle.
Öyle hali niye kızı çıktı tıkıyorsunuz?
Ya işte ne bileyim ben.
Neyse boş ver.
Ne aman otursun.
Zaten babamın gönlü yoktu. Salmam deyip duruyordu.
Zaten de var ya bizimki çalıştırtmam, çalıştırtmam deyip duruyordu. Çık.
Çalışsın ya. Evde ne yapacak?
Babam izin vermiyor.
Halbuki ise bu da işte.
Buldukça tek tük ben de çalışayım diye zorluyorum.
Aksaray'da ne dedim ki?
Hı.
Babam izin vermiyor.
Ayşe'ye ne oldu?
Sıkılır evde ya.
Hı?
Ne ördün?
Allah arıyor.
Hapı yuttun mu? Yutma dedim ben.
<coughs>
Yutmadım kız. Yutmadım.
Yileksiz nesiz çıkıveriyorlar. Bak hele geri götürüyor kız,
He. Yok
Ben hiç
niye götürüyor?
öyle.
yelek ceket giymem. Dün Halime ablam laf
Böyle hastalık var, kadın hasta
He.
sayıyordu.
hastalığı.
Deyince giyiyorum üstümü.
Ayşenur. Bu kızın benden ne istiyor da taplama alıp alıp gidiyor.
Ee,
Bak yine ana o kızım.
Kız kendi haline bıraktım.
Kız bir ver, bir ver kız, bir ver, bir ver.
oyun oynuyor.
Doktorun kendi haline bırakmış, bizi bırakmış.
Arkadaşlarım de bakayım arkadaşlarım de.
Şöyle bir çay kat içeyim hele.
Duymadık ki.
Ama
Tıraşın ne güzel olmuş.
Yakışıklı.
Bu esas bir nasıl acı biber mi var senin?
Kız Halime'den aldıydı yavrum
Daha artık.
Kız.
Seni gö bizi
zehir gibi kız.
Hangi alimeden?
götürelim.
Bizim Halime'den.
Gidelim annemi yemeyelim.
Biber nereden almışlar?
Ya çekmiş.
helal kendi biberi.
Kamera aman
Al. Al kız.
Bilmem ki nereden almış.
He. Vallahi bilmiyorum, kendi biber yap çektirmiş.
Kendi biberi helal. Ya e, biberimden alacak adam bahçesinden kurutmuştur.
He çektirmiş. He.
Ondan ondan.
Vallahi yüz milyon aldım. Bir kilo biberi de yüz milyon aldım.
Ben de Lütfiye bacım mıydı?
Şey iki bir patlakta salça aldım. iki yüze de onu verdi.
Sen bahçeden biber kurutmadın mı?
üç yüz lira verdim.
Benim bahçemde ne domatesim bu sene ne de biberim oldu.
Ayşe açsın mı? Evet.
Kaç senedir göze getirdim.
Ben bir şeker getireyim. Ayşe sen yakınsın.
Abo nasıl olurdu
Toz şeker
Mısırım neyim hiç yok
kız?
versene.
vallahi.
O bitince getiririm.
Hatice'nin bir sene bahçesinde bir
Ne?
Bitince getiririm.
avarı vardı. Hi.
He, vallahi yok.
Şeye geldiydim beni kuzulara yoncaya Hatice.
He.
Üç sene önce bundan iyi. İki sene mi üç sene önce mi?
Her şeye nazar değdi.
He,
Vallahi.
Ya şey kötü göze gelince.
ondan
Alma alamına kadar iyi oluyor. Ya sene iyi kaldırıyor.
Nasıl mısırlarım olurdu, üçer kundak olurdu bahçede.
Ne?
Yok.
He.
Bizim Todar'ın avarı da pek iyi olurdu. Nasıl misiri neyim olurdu.
Ham.
İzliyor videoları.
Ne oluyor anne? Annem vereyim.
Ya ya.
Yarım şura bir buhara açtık bizim odaya. Bir duman oluyor sobayı yaktın mı?
Zehirleneceğim Niye ki?
Ki?
Çekmiyor Hatice niye çek?
Şey yukarıdan buharaya baktın taş ne mi var içinde?
Ne? Yukarıda yok ki zaten buhara, duvardan deldik dışarı verdik, boruyla şöyle kaldırdık.
Allah Allah.
Vallahi.
Yel mi vuruyor ki?
Bilmiyorum bacım.
Teyze diyor ki borunun aşağı doğru verin şeyini diyor.
Gel teyze.
İyi ki de.
Duman.
Anam öldü.
Biraz daha uzatsın boruyu.
İyi.
Boruyu biraz daha uzatın.
Uzattık bacım uzattık şöyle şöyle çıkardık bir de.
Çay içtim.
Allah Allah, ne bileyim bizim, bizimki de tutuyordu iki
Niye öyle oldu ben de anlamadım.
Bir boru daha uzadı.
senede de biz buharayı uzattık.
Nasıl tutuyor Hatice, nasıl tutuyor?
Bir buharayı uzatınca düzeldi.
Şu odayı işte bu sene açtık, bu sene yaptık, faaliyete geçirdik.
Ördür al Nuriye, bir de buhareyi ördürün.
Ben geçip yatıyorum oraya.
Bir de buhareyi ördürün şöyle taşına.
E? Ne bileyim Allah. Nasıl tutuyor, nasıl?
Benim evler de öyleydi, ben düzeldi bu sene hiç tutmuyorum.
Al oğlum.
Perdelerim neyime pislendi.
İslenmiş.
Gelme, gelme, gelme
Şimdi de perde diktirdim.
Nisleniyor hi.
ya, gelme ya.
Hı hı.
Tut
Tutmuyor
Kime dik?
kaşığını.
perdeler ne?
Kime diktirdin?
Ayşe sen bugün mü gideceksin?
Gümüşe diktirdim.
Kaça diktirdin?
Bu çocuğa çıkmak da bir çay içeyim.
Bir milyar yedi yüz elli.
Kaç tane diktirdin?
Oraya oturma teyzesi gibi.
Canım çıktı Ayşenur.
İki camlı.
Bu çocuklar beni öldürdü.
E ben Ben ne var?
Ben, beni çok seviyorlar. Annesinden çok hiç gitmezler benden.
Abu vay yavrum.
Vallahi bak.
El Ayşe bunları koysa sen bakar bakarlar koy.
Bazen derim, bazen derim.
Kız ben de bakarım.
Sizin anneniz benim derim bazen.
Hatice ben de durur şu oğlu. Ben de durur kız yengesi şu durmaz da gülendim o durur.
Gülen'den de benden hiç ayrılmaz.
Mesela kor Aksaray'a ne kocasından alışverişe ne geldi mi durur.
Aga, aga, baba, anne, baba.
Annem. Anne baba. Baban nerede kızım?
Çalışma baba.
Çalışmaya da da. Ne alacağım sana?
Para kazanıyor çocuk.
Para bir de şeker.
Dada kalacak iyi.
Bir de para bir de şeker.
Ne alacak?
Bir de para bir de şeker.
Sakı, şeker mi?
Biz bize geldiydik.
Şeker ne yapacaksın? Dişlerin çürür.
Hepsini kutuda.
Ayşe yani şey...
Bak, bak hepsi kutuda mı çekti?
He unuttum vallahi.
Hepsi kutudan daha
Vallahi duruyor ya.
Ne?
sonra çiğnedim çiğnedim yumuşak kar.
Pişmaniye getirmişim size de.
Bana niye şeker getirmiyorsun baban gelince kârden? İyi?
Vallahi pişmaniye almış çekmecede unuttum
Ama
Ben sensiz hiçbir şey yemem.
bak.
Düşen. Ben sensiz hiçbir şey yemem kızım.
Ben de severim pişmaniyeyi.
Ne?
Ben de severim.
Bana takımı gel şey etmiş anneme götür şunu diye de unutmuş.
Her gittiğimde gel alır gelirim. Çekmecede unuttum.
Eh, yavaş ama ya.
Damadımdan Allah razı olsun.
Kıran teyzem yavaş durun.
Düşünüyor. <laughs> Ceylanım benim. Benim pişmaniyemi niye getirmedin?
Hatırlatma eve gidince açtırırım.
ama ama bu
Ha, azsın iyisin Nurel'im iyi. İyisin kızım azsın. Onu yiyince şey diyeceğim mi sanki?
bitiyor. Ben senin aşağı yedim o kadar.
Babam bana niye şeker getirmiyor kârden?
Bazen dertli dertli şeyler paylaşıyor.
Karden.
<laughs> Hadi be.
Dertleniyorsun herhalde, hüzünleniyor.
He, he.
Bakıyorum da.
Ay, bak, Sare şeye gitmiş de ona baktım. Sare Gökşen.
Neziyem.
Hmm.
Neziyem'in gözleri de nasıl iyi hani koca koca.
Koca koca. Bir tane oğlu var iyi.
Teyze, kıracağım.
He, Nezihe.
Çocukların her biri bir yere gidiyor. İyi, vallahi dağılıyorlar.
Nereye?
Nezihe diyor anne Trabzon'dan ev alalım. Gel dedemle ikiniz. Babam gitmiyor. Vallahi iki arada bir derede kaldım ben.
Hmm. E git işte orada artık kim var kimse.
Babam diyor ben ölene kadar evimden dışa çıkmam.
Bir kızım var başka.
Nezihe de diyor anne Trabzon'dan bir ev alalım orada oturalım.
Ay Trabzon'u da nasıl
Ha, anne.
He.
severim.
Anne.
Yavrum Trabzon'dan uğrayacağım kız.
Ne uğrayacağım burada ben?
Ya böyle böyle sesler diyelim diyelim Trabzon.
Trabzon'dan uğrayacağım. Trabzon değil mi? Ne kız?
Trabzon.
Dilim dönmüyor kız.
Trabzon.
Fadime emmim gitmez.
Emmim
Ben giderdim valla.
Emmim elli yıllık yüz yıllık evini orada Trabzon'a gider mi?
Anne.
Gitmez Trab Trabzon'a.
gitmem, canım istemiyor ya bu köyde yaşamayı ya.
Vallahi bilmiyorum da.
Köyümüz çok, köyümüz çok güzel.
Vallahi. He güzel.
Anne.
Köyümüz güzel de bozanları var.
Ama
Bozanları var. Arkadaşlar bugünkü videomu da sonlandırayım değerli can kardeşlerim, bacılarım.
Arkadaşlarım.
Rabbime emanet olun.
Dur teyzem.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hayır.
Nuriye'nin köy hayatında kalın.
Gel el sallayalım.
Aboneliklerinizi bekliyorum.
Abi elini nerede?
Ücretsizdir. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarımızı bekliyorum. Hoşça kalın canlar.
Hatice'ye de e, abone olun Hatice'ye de Nuriye'ye
abone olun, bana da abone olun.
Hatice'nin köy yaşantısına da abone olun.
de.
Yaşam.
Arkadaşlar. Hatice.